Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir erik videosu çekeceğiz. Hazır mevsimiyken ve siz de rahat bir şekilde lokantalarda bütün her yerde rahat bir şekilde erik servisi yapılıyor. Siz de evinizde çok güzel bir servis yapabilirsiniz. Ama kullanacağımız erik şimdi hemen size göstereyim arkadaşlar. Yeşil olan, ekşi olan erik kullanacağız. Şu kırmızı olan tatlılara bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Ekşimsi olan yeşil şunlarda. Bunu ilk önce arkadaşlar her bir tanesini şöyle güzelce bir kesiyoruz. Yani genellikle ikiye bölmüyoruz ama şöyle kesip kesip bırakacağız. Ben genellikle bir eriği üçe şöyle kesip bırakıyorum. Yani çekirdeğin etrafından bütün eriği temizliyoruz. Bunu yiyebileceğiniz kadar arkadaşlar eriklerden alıp şöyle güzelce eriğin etrafını temizliyorsunuz. Çekirdeğini. Böyle yemesi daha rahat oluyor. Şimdi üzerine pul biber, limon ve tuz kullanacağız. Genellikle tuz da sadece servis ediliyor arkadaşlar. Limon ve pul biber kullanılmıyor. Ama pul biber ve birlikte limonu da kullanırsanız da çok güzel oluyor. Servis sırasında da güzel görünüyor. Bu ben sadece hani pul biber tarzı şeyleri sevmiyorsanız arkadaşlar eriklerinizin altına daha taze kalabilmesi için buz ekleyin. Sonra bunları böyle dilimleyin. Daha sonra üzerine tuz serperek veya tuza batırarak rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Şöyle ben eriklerimi biraz yiyebileceğim kadar etrafını temizliyorum. Tüm olarak da servis yapılıyor ama arkadaşlar yemesi biraz zor olduğu için o yüzden bence şöyle etrafını güzelce temizleyip öyle servis ederseniz sizin için hem güzel olur hem de sunum açısından daha rahat ve hoş görünüyor. Şöyle biraz daha temizledikten sonra hemen size göstereceğim. Çok pratik, rahat, çok uğraştırıcı değil. Rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Ben bunu çok <laughs> seviyorum. Rahat bir şekilde yapabileceğiz. Ekşiyle tuzlu böyle bir araya gelince nasıl bir tat oluyor? Güzel bir şekilde. Ben ilk olarak böyle biraz tiksindirici şekilde yemiştim ama tadı bayağı efsane. Mutlaka deneyin. Sadece eriği tuza batırarak da yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor ama limonunu mutlaka ekleyin. Pul biber isteğe kadar kalmış. İsterseniz de kendi ağız tadınız uymuyorsa yapmayabilirsiniz. Son bir tane daha temizleyeyim. Hemen yapalım. Şöyle etrafını güzelce temizliyoruz. Hemen şöyle eriklerimi çeviriyorum. Önce limonumdan başlıyorum. Limonumu yaptığınız eriğe göre arkadaşlar güzelce üzerine sıkıyoruz. Limon suyu kullanmıyoruz. Limon suyu istediğimiz tadı arkadaşlar vermiyor.
Önce bir şöyle limonum tam karışsın diye eriğimi hemen onu karıştırıyorum. Tuzu arkadaşlar şöyle bir tutam tuz değil de tuzlukla göz kararı rahat bir şekilde bütün eriklerinizi gelecek şekilde ekliyoruz. Hemen karıştırıyorum tekrar. Tadına bakın arkadaşlar, ona göre tuzunu sonradan ekleyin. Çok tuzlu da iyi olmuyor çünkü ekşiyle tuzun biraz o kadar çok haşır neşir olmuyor. Tadına göre, ölçüsüne göre, kendi ağız tadınıza göre ekleyin. En son olarak pul biberim güzel dursun sunum açısından dediğim için o yüzden hafif de şöyle üzerine gelişi güzel pul biberi ekliyorum. Ve çok güzel bir şekilde eriklerinizi bu tarz siz de isterseniz size sunum yapabilirsiniz. Tadı efsane arkadaşlar. Hazır mevsim eriklerinizi şöyle rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Eriklerinizi arkadaşlar bir de yıkadıktan sonra direkt böyle ağzı açık bir kasede değil de şöyle kapalı bir şeffafların içerisine koyarsanız daha iyi. Çünkü şu eriğin dış kısmı arkadaşlar ağız içinde, dolapta, dışarıda kaldı mı büzüşüyor. Yani tazeliğini yavaş yavaş gün içinde kaybedebiliyor. Ama ağzı kapalı bir şekilde muhafaza ederseniz de ilk günkü gibi böyle katır kutur <laughs> erikleriniz çok güzel olur. Bu da benden size tavsiye. Kırmızı eriği kullanmıyoruz. Tatlı eriklerde bu geçerli değil arkadaşlar. Ekşi eriklerde böyle sunumlar yapabiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.